İzleyiciler, merhabalar sevgili takipçilerim. Bazı danışanlarımız, bazı takipçilerimiz, danışanlarım terapi seansı sırasında, izleyicilerimiz, takipçilerimiz de videoların altına hocam iyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz da biz nasıl nasıl bu narsistlerin ağına düşmeyeceğiz veyahut da biz hangi yapıda insanlarız ki bu narsistlerin ağına düşüyoruz gibi yorumlar gelmiş. Şimdi o yorumlardan ikincisi olarak söylediğim, yani narsistlerin ağına düşen genel yapı, genel karakter özelliği olan kişiler kimler? Onlardan bahsedeceğim. Daha doğrusu onların çocukluğundan. Peki narsistlerin bu ağına düşen, daha çok ve manipülatörlerin ağına düşen bu bireyler, yani bu kişiler kimlerdir? Bunların tanımı veyahut da tanımlanmış biçimi sevgili izleyicilerimiz eş bağımlılık diye geçiyor. Türkiye'de pek bilinmeyen bir kavram ama bazı aile yapıları, bazı aile sistemleri bu insanları ortaya çıkarıyor. Geçmişteki videolarımızda hatırlarsınız. Narsistin çocukluğu veya narsistler hangi ailelerde büyür ya da hangi aileler narsist bireyleri ortaya çıkarır sorularına cevap verdiğimiz videomuz vardı. Bugün de narsistin ağına düşen ve eş bağımlı olarak tanımlanan ve Türkiye'de dediğim gibi pek bilinmeyen, Türkiye'de yüzeysel olarak şöyle işte ilgi bağımlısı veya işte aşk bağımlısı diye çok yüzeysel ifade edilen ama aslında derinlerde çok çok en az bir narsistik yapı kadar önemli olan ve fark edilmesi, farkındalığı önemli olan bir kavramdan ve onların çocukluklarından bahsedeceğim. Hangi aileler, yani hangi aile sistemleri bu eş bağımlı bireyleri ortaya çıkarmaktadır? Öncelikle şunu söyleyelim. İnsanlar doğuştan eş bağımlı olmazlar. Aile içerisinde ailenin yapısı gereği kendilerini o yapıya, o aileye uyumlanmak, uyumlu olmak, çıkıntı olmamak için bireyler kendilerini o aile yapısına uyumlu hale getirirler. Sonrasında da genel bu ailelerin genel davranış örüntüsü birbiriyle aynı olduğu için şöyle düşünün, nesilden nesile aktarıla aktarıla bu davranış örüntüleri devam ettiği için de bazen de eş bağımlı bireyler yine eş bağımlı bireyler yetiştirebilmektedirler. Peki hangi aile sistemleri veyahut da hangi aile yapıları eş bağımlı bireyleri ortaya çıkarmaktadır? Birinci aile yapısı. Ailede eğer bağımlı birisi varsa bireyler eş bağımlı ileriki yaşlarında eş bağımlı hale gelebiliyorlar. Ne alaka diyebilirsiniz. Eğer ailede bağımlı bir birey varsa Yani bu uyuşturucu bağımlısı olabilir, alkol bağımlısı olabilir. Genelde bu durum ve durumun etkisi ya görmezden gelinir ya da etkisi hafife alınır. Dolayısıyla da o bağımlı olan birey, bağımlı olan birey ve ilgi tamamen ona yönlendiği için, mesela düşünün, ebeveynlerinden bir tanesi eğer bağımlıysa bir çocuğun, diğer ebeveyn bağımlı olan eşine ilgisini, odağını, bağını tamamen yönlendirdiği için bu defa da ne yapacaktır? Çocuklara ilgi azalacak ve çocukların yaşadıkları hafife alınacaktır. Onların ihtiyaçları görmezden gelinecektir. Dolayısıyla böyle bir ailede büyüyen çocuk durumun kendisi üzerindeki olumsuz etkisini şu şekilde yaşayabilecektir. İnsanların kendini onaylaması, insanların kendisiyle ilgili efendim takdir etmesi, onaylaması, beğenmesi veyahut da yargılamaması onun için birey birinci derecede ve yargılamaması birinci derecede önemli olacaktır. Bir örnek üzerinden açıklayayım isterseniz. Diyelim ki ailede baba alkol bağımlısı. Bir örnek üzerinden gidiyoruz. Böyle bir durumda bağımlılığın gereği olan bir takım kendi kişisel yetkinliklerinden uzak olacağı için diğer eş, yani anne, bütün ilgisini, sevgisini, bağını eşine, yani kocasına yönlendireceği için çocuklar arada karambole gidecektir. Böyle bir ailede büyüyen bir çocuk, diyelim ki o çocuklardan bir tanesi uzun yıllar içerisinde veyahut da zaman içerisinde bağımlı olan, alkol bağımlısı olan babasının kendisine verdiği zararı kısmen de olsa anlayabilmesine rağmen bütün hayatını, ilgisini çocuklarına değil de eşine veren, bir anlamda kendisi de eş bağımlısı olan annesinin kendi üzerindeki olumsuz etkisini anlayamayacaktır veyahut da çok zor fark edecektir. Çünkü bu durumda çocuk ihmal edilmekte, ilgisizlikle istismar edilmekte ve dolayısıyla da eş bağımlı hale gelebilmektedir. Ne alaka diyebilirsiniz? Şöyle anlatayım. Hiç fark edilmediği için çocuk fark edilmek için onaylanan, efendim e, hiç problem çıkarmayan, uyumlu, akıllı, uslu çocuk olmayı seçebilmektedir. Dolayısıyla da kendi benliğini, kendi benlik saygısını ve kendisine olan öz değerini çevresinden, aile kökeninden başlayarak ileriki yıllarda da çevresinden, özellikle de ileride duygusal bir ilişki kurduğunda sevgilisinin ya da partnerinin ya da eşinin tamamen onayına bağlı bir şekilde ne yapacaktır? Kendi kişiliğini bunun üzerinden değerli hale getirecektir. Dediğimiz gibi birinci aile yapısı bu. Ailede eğer bağımlı biri varsa çocuk fark edilmiyor, ihtiyaçları görmezden geliniyor ve bu durumun üzeri örtüldüğü ve yokmuş gibi davranıldığı için, çocuk da yokmuş gibi davranıldığı için Dolayısıyla çocuğun o ihtiyaçları görmezden geliniyor. Sonrasında da fark edilmek için problem çıkarmayan, uslu olan ve kesinlikle uyumlu olan bir birey olma yolunu seçebilmekte. Bu da ileride hayır demesini, hayır demesini engellediği için bağımlı, eş bağımlı hale gelebilmektedir. İkinci aile tipi. Eğer ailede zihinsel engelli veyahut da e, psikolojik manada sorunlu, yani kişilik bozukluğu olan birileri varsa. Peki bu nasıl oluyor? Bu da aslında biraz bağımlı, ailede bağımlı birinin olması maddesiyle birazcık bağlantılı. Şu şekilde ifade edeyim. Diyelim ki ailede zihinsel engelli birisi var veyahut da e, zihinsel sağlığı bozuk birisi var ve bu durumda eğer bu birey hele bir de ebeveynlerden bir tanesi ise yine diğer ebeveyn kendini o ebeveyne adadığı için o durumda, o ailede bu kardeşlerden birisi de olabilir. Bu da daha farklı etkilere sebep olmaktadır. Bir örnek üzerinden anlatayım. Diyelim ki ailedeki ebeveynlerden bir tanesi zihinsel manada nedir? Engelli veyahut da kişilik açısından problemli bir yapıysa, yani böyle ağır kişilik bozukluklarından bahsediyorum. Böyle bir durumda o ailede bulunan çocuğun ihtiyaçları, duyguları, istekleri tamamen görmezden gelineceği için çocuk adeta yok sayılacaktır. Sonrasında ise diyelim ki bu engelli birey kardeşlerden bir tanesi. Böyle bir durumda da çocuk ihtiyacını ifade ettiğinde, ilgiyi istediğinde, şefkat beklediğinde ve hatta en normal fiziksel ihtiyaçlarını bile ifade ettiğinde bak orada asıl ihtiyacı olan birisi var denilmektedir ona adeta. Bu sözle de söylenilebilir veyahut da hani davranışsal, tutumsal olarak da gösterilebilir çocuğa aile bireyleri tarafından. Bu defa çocuk bir şey istediği için, ilgi istediği için, şefkat istediği için, doğal fiziksel ihtiyaçlarını belirttiği için, bencil konumuna düştüğü için, bu ihtiyaçları yok farz edildiği için dolayısıyla kişi eş bağımlı, ileride eş bağımlı hale gelebilmektedir. Üçüncü aile yapısı. Eğer ailede narsist bir birey veyahut da duygusal bir manipülatör varsa, zaten bu konuyla ilgili geçmişteki videolarımızda çok çok belirttiğimiz için biraz daha kısa geçeceğim bu kısmı. Narsist bir ebeveyn, biliyorsunuz geçmişte de anlattık. Narsist bir ebeveyn için çocuğu kıymetli olmadığı için, dolayısıyla onun varlığı kendisinden dolayı kıymetli olduğu için, çocuğunu kendisinin bir uzantısı olarak gördüğü için bu arada çocuktan beklenilen şey şudur. Sen benim istediğim gibi ol. Bizim dediğimiz ailede mesela bu imaj da çok önemli olduğu için ailemizin imajına ters bir şey yapma. Dolayısıyla da Sen değerli değilsin. Yani alt metinde verilen şey budur. Sen değerli değilsin. Olduğun gibi olduğun için değerli değilsin. Benim istediğim gibi olursan kıymetlisin mesajı verildiği için böyle bir durumda ailede narsist bir ebeveyn varsa çocuk, bu ailede büyüyen çocuk kendisini kabul edilmesi için, onaylanması için, şefkat görmesi için ne yapacaktır? Ebeveyninin istediği gibi. O mükemmeliyetçi çıta, aşırı eleştirel ebeveyn, onun gibi, yani karşıdakinin istediği gibi olmaya doğru ne yapacaktır? Kendi davranışları buna doğru evrilecektir. Bundan dolayı da ileride özellikle duygusal ilişkide, duygusal ilişkide eş bağımlı bir birey haline gelebilmektedir. Bu arada şunu da belirtmiş olayım. Birazdan bazı aile, yani iki üç tane daha aile tipinden bahsedeceğim. Şimdi bu tip ailelerin her birinde, her birinde büyüyen çocuk illa eş bağımlısı olacak değildir. Mesela narsistik bir ebeveynin elinde büyüyen bir çocuk ileride kendisi de eş bağımlı olmak yerine narsistik ebeveyninin davranışlarını da benimseyebilir. Yani şu baştan beri saydıklarım. Mesela ne dedik? Ailede bağımlı biri varsa, ailede zihinsel engelli veya bakıma muhtaç birisi varsa o çocuklar hani ihtiyaçları yok sayılıyor, kendileri hatta yok sayılıyor. Ve narsist bir ebeveynin olduğu ailede yine aynı şekilde çocuklar yok sayıldığı, varlıkları yok sayıldığı için eş bağımlı hale gelebilmektedir. Ama her bunların üçünün de olması, o aile yapısında üçünün de özelliklerini taşıması gerekmez. Her diyelim ki ailede bakıma muhtaç birisi varsa illa o aileden efendim eş bağımlı bir birey çıkmaz. Her bağımlı ailede, ailede bağımlı bir birey varsa, yani bu tip ailelerin her biri illa eş bağımlı birey ortaya çıkarır demeyiz. Ama bu tip aileler ve bundan sonra anlatacağım ailelerde de yine aynı şekilde o ailelerde büyüyen çocuklar eş bağımlı olma eğilimini yüksek oranda gösterirler. Bunu demek istiyorum. Bir diğeri, dördüncü aile modeli veya dördüncü aile örüntüsü şu. Çok katı ve dışarıya kapalı aileler. Peki bunlarda ne olur? Bunlarda da temel olarak şimdi Anadolu'da söylenilen bir şey vardır. Atasözü mü diyeyim, bir deyimi vardır. Kol kırılır, gen içinde kalır. Yani bu çocuklar yine aynı narsist ebeveynde olduğu gibi, narsistik bir ebeveynin elinde büyüyen çocuklarda olduğu gibi şöyle bir yapı vardır. Dışarıya hiçbir şekilde problem yansıtılmaz. Dışarıya kesinlikle çok örnek aile görüntüsü çizilir. Her şey iyi, her şey yolunda. Hatta bu aileler örnek aile gösterilir. Bak, örnekmiş gibi gösterilir. Daha doğrusu aile bireyleri tarafından dışarıya o yansıtılır. O katı olan ailelerin şu özelliği vardır. Yine temel olarak çocuk olduğu gibi kabul edilmez. Kendisi olduğu için değer görmez. Olması gerektiği gibi olursa ancak şefkat görür. Dolayısıyla da bu ailelerde Çocuğun istekleri, düşünceleri, duyguları özellikle yok sayılır ve böyle bir ailede büyüyen çocuk da aslında kendi sınırlarına, bu ailede büyüyen çocuğun sınırlarına hiç saygı duyulmadığı için o zaten bir çocuk. O nasıl olsa bir çocuk gözüyle bakıldığı için sınırlarına saygı duyulmaz. Hatta bazen çok alaycı eleştirilere de maruz kalabilir. Peki bu ailede büyüyen çocuk nasıl eş bağımlı hale geliyor? Bakın, takdir görmüyor, onay görmüyor ve dolayısıyla doğal ihtiyacı olan onaylanma, sevgi görme, şefkat görme ihtiyacını ilerideki duygusal partnerinden bekler hale geliyor. Ve sevgili izleyicilerim, bu katı ve kapalı ailelerde büyüyen çocuklar sınırlarını bilemedikleri için ya başkalarının sınırlarını ihlal ederler veyahut da kendilerinin sınırlarının ihlal edilmesine neden olan davranışlar gösterebilmektedir. Neden? Çünkü kendileri olmalarına, kendileri kalmalarına, kendileri isteklerini ifade etmelerine izin verilmediği için de sınırlar konusunda da bu çocuklar, bu ailede büyüyen çocuklar ileride hem eş bağımlı olurlar hem de başkalarının sınırlarına girer veyahut da kendi sınırlarının manipülatif bir ilişkide oldukları için olmalarına rağmen hatta ne yaparlar? Sınırlarının ihmal edilmesine, ihlal edilmesine ses çıkaramaz hale gelirler ve dolayısıyla bizim eş bağımlı dediğimiz bireyler olurlar. Sevgili izleyicilerimiz, bu arada eğer sorularınız olursa katıl butonumuza bakıp oradaki seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Katıl butonumuz açıldı, onu da yeniden söylemiş olayım. Gelelim konumuza geri dönelim. Beşinci aile tipi, ihmalkar ve istismarcı aileler. Nasıl oluyor? Bu ailelerde görünüşte fiziksel ihtiyaçlar yerine getirilmektedir. Ama çocuk sadece fizik, bir insan daha doğrusu sadece fiziksel ihtiyaçtan oluşmamaktadır. Bu çocukların görünüşte fiziksel ihtiyaçları yerine getirilir. Yani hiçbir eksikleri yokmuş gibidir. Hani şeyde derler ya Anadolu'da, bir eli yağda bir eli balda. Öyleymiş gibi görünür ama, ama maalesef içte çocukların duygularına kesinlikle değer verilmez. Duyguları hiç varsayılmaz. Dolayısıyla da o ihtiyaçları, istekleri, beklentileri onaylanma, kabul görme, değer görme ihtiyaçları yok farz edildiği için ileride kendileri de ilişkide, yani duygusal ilişkide partneriyle ya da eşiyle alakalı o iletişimde eş bağımlı bir hale gelebilmektedirler. Biraz daha açayım isterseniz ne demek istediğimi. O kadar çok ihmal edilir ki bu çocuklar. Bu çocukların yetiştiği ailede, yani ihmalkar veya istismarcı, duygusal istismarcı ailelerde şu vardır. Evet, görünüşte ailede bir bağımlı yoktur ama ebeveynlerden bir tanesi veya en kötüsü her ikisi birden işkoliktir. Yani görünüşte kimyasal maddeye bağımlı değildir ama sosyal onay noktasında adeta başka bir bağımlılıkları vardır ve bu ebeveynler o kadar yoğundurlar, o kadar meşguldürler ki çocuklarını görmezler, göremezler.
Çünkü kendilerinin, kendilerinin bir neyi vardır? Beklentileri vardır. Kendilerinin o iş çok iyi, çok çalışkan, çok başarılı etiketinin görme, o etiketin peşinde koşarken o kadar yoğundurlar, o kadar meşguldürler ki çocuklarının duygusal ihtiyaçlarını, duygusal beklentilerini görmezler, görmezden gelirler ya da yok farz ederler. Dolayısıyla çocuk ihmal edildiği için, bir şekilde duygusal açıdan da istismara uğradığı için ileride onaylanma ihtiyacını, beğenilme, sevilme, kabul edilme ihtiyacını, kırıntısını dahi bakın gördükleri ilk kişiye tutulabilirler ve ne yaparlar? Ondan sonra da eş bağımlısı bir karakteristik özellik gösterebilirler. Evet, beş tane aile tipinden, beş aile örüntüsünden bahsettik bugün. Neydi onlar? Yeniden hatırlayalım. Bir tanesi ailede bağımlı biri varsa. İkincisi ailede zihinsel engelli ya da bakıma muhtaç birisi varsa. Üçüncüsü ailede narsistik bir ebeveyn varsa. Dördüncüsü aile çok katı ve dışarıya kapalı bir aile ise. Beşinci aile tipi de yine duygusal olarak soğuk, mesafeli, yani ihmalkar ya da istismarcı bir aile ise dedik. Bu beş aile tipi, demin de söylediğim gibi bakın bu ailelerde yetişen bireyler ille de ille de eş bağımlısı olacak diye bir şey yok. Sadece bu davranış örüntüsünde büyüyen, bu ailelerde büyüyen, sadece bu davranış örüntüsüne sahip ailelerde büyüyen çocukların ileride eş bağımlısı olma ihtimalleri çok yüksek. Son olarak bu videoda şundan bahsetmek istiyorum sevgili izleyicilerim. Peki bu tip ailelerde büyüyen ya da eş bağımlısı hale gelen bu bireylerin zihinlerinde hangi alt metinler yer alır? Yani hangi motto cümleleri yer alır? İsterseniz biraz daha bunlardan bahsedelim. Sizin zihninizde de bu cümleler böyle durmadan durmadan yankılanıyor olabilir. Çünkü terapi seanslarım sırasında bazı danışanlarımdan bizzat duydum. Hocam içimdeki bir ses sürekli böyle diyor. Mesela toksik bir ilişkinin içerisinde kendisine zarar veriyor eşi ya da sevgilisi ya da partneri, ama diyor ki hocam içimdeki şu ses bir susturabilsem, o sesi bir susturabilsem aslında diyor ben bu ilişkiden ne yapacağım, bir şekilde kendimi kurtaracağım ama diyor ve sonra zihninde durup durup yankılanan o acımasız cümleleri ifade ediyor. Peki çok uzatmadan bu cümleler neler? Onlardan şöyle bu cümleleri birkaç tane örnek vereyim size. Evet, gelelim bu cümlelere. bir. Aile içindeki sorunları dışarıya söyleme. Yani aile sırrı denen bir şey var. Mesela bazı danışanlarım böyle söylüyor. Duygularını ifade etme. Duygular zayıflıktır. üç. Çalış, çalış, çalış. Sürekli daha iyisini bulmaya çalış. Hatta mükemmeli bulmaya çalış.
Azla yetinme, mükemmeli bulmaya çalış. Dördüncüsü, nazik, iyi, kibar ve uyumlu ol. Yani ailemizin imajını koru. Bunun dışında hareket etme. Beşinci cümle, kendin gibi olmana gerek yok. Benim istediğim gibi ol. Aksi takdirde sevgiyi, şefkati ve ilgiyi göremezsin. Sizin beyninizde de bu cümleler yankılanıyor mu kıymetli izleyicilerim, sevgili takipçilerim? Eğer bunları siz de zihninizde durup durup duyuyorsanız, bir işi yaptığınızda ya da yapamadığınızda, yeterince başarılı olamadığınızda, içinizden bir yerlerden o acımasız ses çıkıp gelip bu cümlelerden bazılarını size söylüyorsa, muhakkak illaki yaşantılarınız vardır. Bunlarla ilgili benimle paylaşmak istediğiniz şeyler varsa videonun yorum kısımlarında paylaşmayı benimle tabii ki isterseniz paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer videoyu beğendiyseniz narsistik bireylerle ilgili bu da ayrı bir karşısında olan, genellikle narsistik bireyler karşılarında eş bağımlı bireyleri arayıp tarayıp buldukları için bu konuyu önemli buldum ve işledim. Bu konuyla alakalı da eğer bu video da çok faydalıymış, hmm, ben bunu şu arkadaşımla paylaşayım, şu kişiyle paylaşayım diye düşünüyorsanız paylaşmayı, faydalı bulduysanız, beğendiyseniz